Evlatlarım, kardeşlerim, dostlarım, davadaşlarım, sizleri Rabbimizin selamıyla selamlarım, İsrasıyla ve miracıyla Kudüs'ümüzü şereflendiren Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa'ya en derin saygılarımı sunarım, onun ashabını, mücahitlerini hürmet ve rahmetle anarım. Ben bir Selçuklu evladıyım. Tikrit'te doğduğumda yıl 1138 idi. Babam o günlerde Selçukluların Tikrit valisiydi, Musul Atabegi İmadüddin Zengi'nin dostuydu. Bu dostluk doğduğum yılda ailemin Tikrit'ten Musul'a gitmesine vesile oldu. Artık Zengi'nin hizmetindeydi. Ben bir yaşındayken Zengi Balebek'i zapt edince babamı bu şehrin valisi yaptı. Amcam Esedüddin Şirkuh Mansur da onun komutanlarından biri oldu. Babam ve amcam İmadüddin Zengi'nin yerine geçen oğlu Nureddin Mahmud'un Haçlılarla mücadelesinde, Dımaşk'ı Şam'ı fethetmesinde büyük rolleri oldu. Nureddin, amcamı ordu komutanlığına, babamı da Dımaşk Şam valiliğine atadı. Ben böyle bir ortamda büyüdüm işte. Mücahit bir baba ile mücahit bir amcanın gölgesinde, terbiyesinde geçirdim çocukluk yıllarımı. Her daim cihadı teneffüs ettim. Her gün Haçlılarla nasıl harp edileceğinin konuşulduğu, planların yapıldığı, taktiklerin müzakere edildiği muhitlerde bulundum. Kalbim cihad aşkıyla, yüreğim Kudüs sevdasıyla, gönlüm şehadet arzusuyla dolup taşıyor, yanıp kül oluyordu. Amcam Şirkuh'un 1164, 1167 ve 1169 yıllarında Mısır'a yaptığı 3 sefere de katıldım. Bu seferler bana komutanlık ve devlet adamlığı konusunda büyük katkılar sağladı. Sonuncu seferde amcam, Fatımi halifesi Adıd Lidinillah tarafından vezir olarak atandı. Amcamın ordusu büyük ölçüde Oğuzlardan meydana geliyordu. Amcam Şirkuh 2 ay sonra vefat edince Halife 26 Mart 1169'da beni Elmelikün Nasır unvanıyla vezirliğe getirdi. Bu sırada 31 yaşındaydım. Bu görevin yanı sıra Nureddin Mahmud Zengi'nin Mısır'daki ordusunun komutanıydım. Nureddin'e danışarak onun naibi sıfatıyla Mısır'ı ve ona bağlı yerleri yönetmeye başladım. Benim bu durumum Fatımileri, Haçlıları ve Bizanslıları rahatsız etti. Rahatsızlık o dereceye vardı ki Fatımiler Haçlılarla işbirliğine gittiler. Fatımi muhalefetin başı olan saray ağası Cevher'i bertaraf ettim.
İsyancı başını ortadan kaldırmam üzerine taraftarları isyan etti. Kısa zamanda onları dize getirdim. Kardeşlerim, ben bir yandan bu Şii Fatımilerle uğraşırken, diğer yandan bunu fırsat bilen Haçlılar ve Bizanslılarla savaşıyordum. Bana yardım eden, nusretini benden esirgemeyen Allah'ıma hamdolsun, onların çabaları sonuçsuz kaldı, Rabbim bana Mısır'ın hakimiyetini lütfetti. 1171 senesinde Nureddin Zengin'in emriyle Fatımi hilafetine son verdim. Çünkü onlar içeride ehli sünnet mensuplarına göz açtırmıyor, dış siyasetlerinde de ehli sünnet mensubu devletlere ve beyliklere zarar veriyorlardı. Varlık sebepleri buydu onların. Mısır'da adaletten asla ayrılmadım, Mısırlılara cömertçe davrandım. Bu davranışım onların beni sevmelerini sağladı. Fatımilerin idaresine son vermiştim ama bu yetmezdi. Onların toplumsal hayattaki varlıklarına da son vermem lazımdı. Şiiliğin inanç sistemine yönelik işler yapmalıydım. Şii mahkemeleri kaldırdım, onların yerine Sünni mahkemeler tesis ettim. Şiilerin yürütme organı olan Meclis-ü't Dave'yi ilga ettim. Nureddin Zengin'in gönderdiği idarecileri üst düzeydeki görevlere atadım. Bölgeye Şafii alimleri davet ettim, Şafii medreseleri kurdurdum. Sünni tarikat şeyhleri de Mısır'a gelmiş, halkı irşad etmeye başlamışlardı. Şiiliğe karşı Sünni medreseler açtım. 1192 senesinde Kudüs'te Salahiye Medresesini kurdum. Hutbelerde Abbasi halifesinin adı okunmaya başlandı. Fatımi halifesi Adıd'ın adı da duada geçiyordu. Bu gelişmeler Adıd'ın üzüntüden hastalanmasına yol açtı. Şii ezanı kaldırıp camilerde Sünni ezanının okunmasını sağladım. Şiilerin Ezher Camii'ndeki propaganda merkezini kapattım. 1170 yılının ortalarında Fatımi halifesi Adıd'ın merasimle cuma ve bayram namazlarına gidişini yasakladım. Bir müddet sonra Nureddin Zengin'in Fatımi hilafetinin kaldırılmasını emreden mektubu geldi. Tarih Haziran 1171'di. Arkadaşlarımla birlikte Fatımi hilafetini kaldırmaya karar verdik. 10 Eylül 1171 Cuma günü Mısır'da artık sadece Abbasiler adına hutbe okunmaya başladı. 3 gün sonra 13 Eylül 1171 Pazartesi günü Adıd'ın ölümüyle Fatımi hilafeti ve devleti resmen tarihe karıştı. Bu işin güzel tarafı şuydu. İslam dünyasında yaklaşık 2,5 asırdır devam etmekte olan iki başlılık, Abbasi hilafeti, Fatımi hilafeti nihayete erdi.
Böylece Zengi'nin üç hedefinin ilki olan Müslümanların birliği sağlanmış oldu. Buna beni vesile kılan Rabbime binlerce kez hamdü sena ederim. Dımaşk ve Halep Atabegi Nureddin Zengi'nin diğer iki hedefi ise Kudüs'ü Haçlıların esaretinden kurtarmak ve İstanbul'u fethetmekti. Nureddin, Kudüs'ün fethedileceğinden o kadar emindi ki Mescid-i Aksa'ya konulmak üzere sanat değeri yüksek bir ahşap minber yaptırmış ve Halep'te yanında muhafaza etmişti. Canlarım, Mısır'da işleri düzene koyunca sıra, Haçlıların elinde yıllardır inim inim inleyen Kudüs'ümüzü kurtarmaya gelmişti. Ben Mısır'da ortamı Nureddin için hazırlıyordum. O, Dımaşk'tan gelecek, Kudüs'ün özgürleştirilmesi için çalışmalar hızlanacaktı. Ama takdiri ilahi başka türlü tecelli etti. Zengi yolculuk için hazırlanırken vefat etti. O gün takvimler 15 Mayıs 1174'ü gösteriyordu. Sultanım Nureddin Zengi, Fatımileri ortadan kaldırarak İslam dünyasındaki vahdeti sağlama yolunda önemli bir iş yapmıştı. Ama bu, Kudüs'ü esaretten kurtarmak için yeterli değildi. Müslümanların yaşadığı topraklarda tek bir idarenin hükümferma olması gerekiyordu. Yaptığım çalışmalarla bölgedeki irili ufaklı birçok devlet ve beyliğe hakimiyetimi kabul ettirdim. Böylece Müslümanların yaşadığı bu geniş coğrafyada Haçlılara karşı tek bir İslami cephe tesis etmeye muvaffak oldum. Bana bunu ihsan eden Rabbime sonsuz hamd ederim. Haçlılara karşı ilk önemli seferim 14 Kasım 9 Aralık 1177 tarihleri arasında gerçekleştirdiğim Gazze Askalan seferiydi. Ancak bu sefer Remle'ye sarkınca beklenmedik bir sonuçla karşılaştım. Remle'de Haçlılara ilk ve son kez yenildim. Fakat bu mağlubiyetten çok iyi dersler çıkardım. Remle yenilgisi, zafere giden yolda benim için oldukça öğretici oldu. Daha sonra Allah bana hiçbir mağlubiyet yüzü göstermedi. 24 Ağustos 1179'da Haçlıların Remle zaferlerinden sonra Dımaşk yoluna hakim bir noktada bulunan Beytülahzan'da inşa ettikleri, bölgenin adıyla anılan Beytülahzan Kalesi'ni kuşattım ve bir süre sonra burayı ele geçirdim. Haçlılar barış istemek zorunda kaldılar. Askerlerimin dirayeti ve gayreti, Rabbimin lütfuyla biz her geçen gün güçlenirken, Haçlılar ise tam tersine her gün zayıflıyordu. 1182 yılına vardığımızda biz taarruz eden, Haçlılar ise müdafaa eden güçlerdi artık. Ufukta Kudüs'ün fethi ufaktan gözükmeye başlamıştı.
1185 yılında Musul ile olan sorunları halletmiş, İslam topraklarında birliği sağlama yolunda mühim mesafeler kat etmiştim. Karşıdaki Haçlı cephesinde işler gittikçe karışıyordu. Kudüs Kralı 4. Baudouin 1185'te ölmüş, yerine küçük yaştaki yeğeni 5. Baudouin geçmişti. Bir sene sonra o da öldü. Hanedandan kral olacak erkek biri olmayınca annesi idareyi eline aldı, Kudüs'e gelen Guy de Lusignan ile evlendi ve krallığı ona devretti. Bu durum Haçlılar arasında çekişmelere, sorunların çıkmasına yol açtı. Hakkının yendiğini düşünen 3. Raymond canının tehlikeye düştüğünü gördü. Geldi ve bana bağlılığını bildirdi. Bu beklenmedik gelişme, Haçlıların surlarında mühim bir gediğin açılması demekti. Kerek Şevbek bölgesi hakimi Renaud de Chatillon, topraklarından geçen zengin bir Müslüman kervanını aramızdaki anlaşmaya rağmen yağmalayıp mallarına el koydu, yolcuları esir aldı. Oysa bu antlaşma iki tarafın tüccarlarına iki ülke topraklarını kullanım garantisi getirmişti. Ben malların ve esirlerin iadesini istedim ancak hem kral hem Renaud bunu reddetti. Onların bu ihanetinin cezalandırılması gerekiyordu. Kesin sonuç getirici bir harekete girişmenin vakti gelmişti. Haçlıların bu hainliklerine güçlü bir cevap vermek için İslam dünyasına çağrıda bulundum. Dımaşk'ın güneyinde Resülma denilen yerde askerlerin başında bıraktığım oğlum Elmelikül Efdal başarılı işler çıkardı. Muzafferüddin Kökbörü kumandasında çevreden gelen askerlerden oluşturduğu seçkin bir birlik, Frankların öncü birliğini ağır yenilgiye uğrattı. Ben bunu öğrenince Taberiye Gölü'nün doğusundaki Aştera'ya yöneldim. Mısır'dan gelen askerlerle El-Melikül Efdal'in yanında toplanan askerleri birleştirdim. 12 bin süvariden oluşan bir ordu meydana getirdim. Ardından Hittin'de 3-4 Temmuz 1187 tarihinde Haçlılarla yaptığım meydan savaşında Rabbim bana büyük bir zafer ihsan etti. Onun lütfuyla Haçlı ordusu imha edildi, bir kısmı esir alındı. Esirler arasında Kral Guy de Lusignan ve Antakya Prensi Renaud de Chatillon da vardı. Artık sıra Kudüs'e gelmişti. Büyük bir heyecan içindeydim. Ordumda herkes umutla fetih gününü bekliyordu. Filistin'de Akka, Taberiye, Askalan, Nablus, Remle, Gazze dahil birçok kaleyi ele geçirdik. Birkaç hafta içinde irili ufaklı 52 şehir fethedilmişti. Allah'ın lütfu ve keremi üstümüzden eksik olmuyordu.
20 Eylül 1187'de Kudüs'ü kuşattım. Miraç mucizesinin yıl dönümü olan 2 Ekim 1187 Cuma günü Kudüs'ün fethi müyesser oldu. Rabbime sonsuz hamdü sena olsun. Askerlerimin, komutanlarımın hakları, gayretleri, cehdleri unutulmaz. Hep birlikte İsra'nın ve Mirac'ın şehrini, Hazreti Ömer'in emanetini aslına döndürmüştük. İslam alemi büyük bir sevince gark olmuştu. Haçlılar Kudüs'ün ellerinden alınmasından sonra onu tekrar işgal etmek için çok gayret gösterdiler. Ancak Rabbim onlara fırsat vermedi. Hamdolsun ona. Veli nimetim, Sultanım Nureddin Zengi'nin Mescid-i Aksa için yaptırdığı ahşap minberi Hama'dan getirtip yerine koydum. Zengi artık mezarında rahat rahat uyuyabilirdi. İkinci hedefi gerçekleşmişti çünkü. Dostlarım, bundan sonra Kudüs ve Mescid-i Aksa sizlere emanettir. Rabbimin hıfz-u inayeti, güç ve kuvveti, nusreti ve bereketi daim sizinle olsun.